Envato. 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 Envato.
Evet, e, nerede kalmıştık? Edinilmiş mallara katılma rejiminden bahsetmiştik. Edinilmiş mallara katılma rejimi e, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İsviçre'de uygulanmaya başladı. bir bir iki bin iki tarihinde de ülkemizde uygulanıyor. Daha önce mal ayrılığı rejimi vardı. Bu rejim kadınlarımızın aleyhineydi. Edinilmiş mallara katılma rejimi kadınlarımızın lehinedir. Daha iyi anlaşılır. bir bir iki bin iki tarihinden önce kadının evde bulaşık yıkaması, çamaşır yıkaması, ütü yapması, çocuğa bakması, ev temizliği yapması gibi bütün emek harcayarak yaptığı hizmetlerin hiçbir anlamı yoktu mal rejiminde. Eşi takdir etmiyorsa. Tabii bu bir rejim, bu bir kanun. Kimseyi kimsenin takdirine bırakmasın Allah. Uygulamalardan görüldü. Dendi ki kadının tamam dışarıda erkek çalışıyor, mal ediniyor, kendi üzerine yapıyor. Evet, kadın evde bulaşık yıkamasa, çamaşır yıkamasa, çocuğa bakmasa, evi temizlemese, pazara gidip alışveriş yapmasa, yani erkeğin dışarıda rahat çalışmasını sağlamasa, ki bugün İstanbul'a geçen gün gittim geldim, yarım gün bir anaokuluna ödenen ücret yarım gün için sekiz yüz elli lira.
Evet.
Kadın bunu çalışmıyorsa evden sekiz yüz elli liranın sadece çocuk bakımı için gitmemesine katkı yapıyor. Yani kadın sekiz yüz elli lira para kazanıyor demek.
Evet.
Ve edinilmiş mallara katılma rejiminde işte kadının evdeki çalışmaları ana unsur olarak. Detaylar, istisnalar var. Ben oraya girip de e, herkesi bilgi şeyi içinde boğmak istemiyorum. Kadının evdeki emeği değer oldu. bir bir iki bin iki tarihinden bu tarafa.
Peki abi şey,
Biz buna edinilmiş mallara katılma rejimi diyoruz. Şimdi o tarihte e, Ahmet Kılıçoğlu'ydu değil mi? Bu bir bir iki bin ikiden önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkarken, sizin de hoca galiba Ankara Hukuk'tan, Denizli Barosu E, bu yasa yeni çıkınca halk o kadar çok merak ediyor ki herkese ilgilendiren bir konu.
evet. Bizim bizim Ankara Hukuk'ta hocamızdı.
Ahmet e, Kılıcıoğlu Denizli'ye konuşmaya geldi. Bana da dediler ki ya sen e, eşini de al, e, Ahmet Hoca'yı eşinle geliyor havaalanından getir. Biz de Afet Hanım'la gittik. Tabii bu edinilmiş mal rejimi çok konuşuluyor eşler arasında. Afet Hanım da bana soruyordu. Ben de e, tam bilmediğimiz için, yasa yeni çıktığı için pek de doyurucu cevap veremiyorduk o tarihlerde. Tabii uzun süredir uygulandığı için şimdi bildiğimiz kadarıyla aydınlatıyoruz. Arabaya binince ben eşime dedim ki bak dedim, bu yasanın çıkmasına katkı yapan danışman Ahmet Hoca, profesör. Evet. Sor bunu dedi. Eşim de sordu. Ahmet Hoca tamam yenge de dedi. Şimdi biraz önce ara vermeden önce ben konuşmuştum. bir bir iki bin iki tarihinden sonra evlilik birliği içerisinde edinilen mallarda eş çalışmamış da olsa, katılmamış, katkı yapmamış da olsa malın yüzde ellisinde hissesini isteyebilir de dedi. Tapu isteyemez, tapu.
Evet.
Yani bir evimiz var, Ahmet'in üzerine yapıldı. Eşi Ayşe Hanım evin tapusunun yarısını bana ver diyemez. Veya iki ev varsa tapunun birisini bana ver, birisi sende kalsın, yüzde ellisi benimmiş diyemez. Ne diyebilir? İki evin, örneğin bugünkü tarihle rayiçlerine birisi iki yüz bin lira, birisi iki yüz elli bin lira. Çünkü birini verdiği olmaz. Evin bulunduğu semte göre, evin genişliğine göre, inşaatın durumuna göre evin değerleri arasında fark vardır.
Değişebilir.
iki yüz bin lira biri, iki yüz elli bin lira biri ise Ayşe Hanım'ın eşinden isteyeceği para, burada dikkat etmek istiyorum, iki yüz yirmi beş bin lira isteyebilir.
Evet.
Biraz önce sen bahsettin. Bunlar Türkiye'de özellikle tercihe bağlı. Evlilik anında, nikahta bunu zaten soruyor. Sorması gerekiyor şeylerin. Böyle bir tercih yapılmıyorsa edinilmiş mallara katılma rejimini seçmiş oluyor.
Bir de
Yani bizi izleyenler açısından herkesin istisnai durumu olabilir.
peki abi ben
Ben özellikle kadınlarımıza, evlenecek kızlarımıza diyorum ki Edinilmiş mallara katılma rejimini seçin. Ama şimdiden çocuğunu ev verecek aileler az da olsa bize soruyor. Ya bizim diyor ileride şey var, nikah. Ben oğlanın üzerine şimdi nikah yapmadan önce bir ev alsam, o eşinle bile dursun birlikte. Gelin hanım boşanacak olursak bizim nikahtan önce aldığımız evden bir talepte bulunabilir mi diye soruyor. Tabi bulunamaz.
Ben de onu soracaktım.
Evet.
Yani edinilmiş edinilmiş mallara girmeyen mallar da olması lazım.
Bulunamaz. Şimdi edinilmiş
Yani e, tabii,
Miras olarak da kalsa alamayacak zaten.
edinilmiş mallara girmeyen dediğimiz zaman ne olabilir?
tabii.
Edinilmiş mal rejimi içerisinde o zaman şöyle açıklamak lazım. İki türlü mal var. Bir edinilmiş mal, bir de şahsi mal.
Evet.
Senin soruna e, iyi anlaşılabilmek için edinilmiş mal ne dedik?
Evet.
Evlilik birliği içerisinde bir bir iki bin ikiden sonra edinilmiş bütün mallar edinilmiş mal. Bunların işte şahsi mal da olabilir. Örneğin bir trafik kazası geçirildi.
Evet.
Örneğin bir yaralama oldu. Eşlerden birisi manevi tazminat davası kazandı yirmi bin liralık. Bu şahsi maldır. Edinilmiş malların içerisine girmez. Örneğin kimse e, önermiyorum ama adam kumar oynadı. At yarışı oynadı. Milli piyango oynadı.
Evet.
Ganyan oynadı. Şunu oynadı bunu. Buradan kazanılan mallar şahsi maldır.
Evet.
Veya bir bir iki bin ikiden sonra eşlerden birisinin Allah gecinden versin anası veya babası öldü, bir miras düştü. Bu da bir şahsi maldır.
Evet.
Dolayısıyla edinilmiş malın içerisinde değildir. Şunu sorabilir e, değerli izleyicilerimiz. bir bir iki bin ikiden önce evli olsak, mal edinmiş olsak, üzerine kayıtlı olmayan eş bundan bir hak talep edebilir mi? Edebilir. Hak talep edebilir. Ama ne edebilir? Biz buna e, katkı yapmışsa edebilir. Burada bir katkı yaptığını, bir bir iki bin ikiden önceki mala katkı yaptığını, örneğin babamdan benim miras kaldı, arsayı sattık, o evi alırken ben katkı yaptım.
Veya takı.
Örneğin ben e, takılarımı verdim, katkı yaptım.
Takıları var.
Evet.
Örneğin ben maliyeden, P T T'den öğretmenim, emekli oldum. Maaşı beye veriyorduk. Hiç ben vallahi maaş falan çekmedim.
Evet.
Benim bey alıyordu. iki bin ikiden önceki evliliklerde ve bir bir iki bin ikiden önceki mallarda Ben eşimin ortak giderek attık, bütün bu evi aldık diye ispat ederse tabii hak edebilir. Anlatmaya çalıştığım bir bir iki bin ikiden sonraki evlilik birliği içerisinde edinilmiş mallarda üzerinde mal kayıtlı olmayan eşin, özellikle kadının çalışıp çalışmadığını, katkı yapıp yapmadığını ispat etmesine gerek yok
Evet.
diye düşünüyorum. Burada e, edinilmiş mallara katılma rejimi içerisinde tekrar dönebiliriz. Burası çok önemli. E, dava ne zaman açılır?
Bu ispat ve yönetimden yararlanma hususu var Ali abi de bir de o konuya değinebilirseniz bu iki yüz yirmi iki ve iki yüz yirmi üçüncü ma-, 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 maddede geçen, çünkü o da yine edinilmiş mallarla alakalı bir husus olduğu için.
Yani iki yüz yirmi iki yüz yirmi yani edinilmiş mallara e, veya şahsi mallarını yönetme, bunlardan yararlanma e, hakkı vardı da benim oraya girmeden önce asıl şunu e, şey diyorum.
Evet.
Evliliğin bittiği halde mesela diyelim ki iki bin ikiden sonra buna katkı yapmanızı şey istiyorum. iki bin ikiden sonra mal edinildi. Bir boşanma davası açıldı, tasfiyeye gitti. Burada boşanma davası diyelim üç yıl sürdü. Boşanma davasından sonra bir mal edinilmişse,
Evet.
Yani dava boşanmayla bitmemesi hali.
ha dava iki bin ikiden sonra evlilik birliği içerisinde e, devam ederken bir boşanma davası açılıyor. Boşanma davası açıldıktan sonra eşlerden birisi mal ediniyor.
Ediniyor.
Boşanma davası kabul edilirse
Mesele yok. Onun.
mesele yok. Boşanma davasının açılma tarihinden sonra edinilen mallar kimin üzerine kayıtlıysa onun. Diğer eş ondan bir talep edemiyor. Boşanma davası açıldı. Dava reddedildi. Bu açılmadan sonra eş bir mal edinmişse, hakim de boşanmaya karar vermemişse, yani evlilik devam ediyorsa, boşanma davasından sonra da mal edinilmiş olsa bu edinilmiş malların içine giriyor. Burada bizi yani izleyiciler şunu düşünebilirler.
İleride tekrar açacak olurlarsa dava.
Ya bu mal ediniyor, boşanma davası, çok kafayı karıştırmak istemiyorum. Bugünkü hukuk sistemi içerisinde medeni yasada kanun koyucu şöyle bir şey getirmiş. Kardeşim diyor, evlilik devam ederken karı koca mal yüzünden mahkemeleşmesin.
Evet.
Belki anlaşabilirler. Bir de mal davası açıp var olan huzursuzluğu büyütmeyelim. Yarayı açmayalım, derinleştirmeyelim diye düşündüler. Buradan çıkan sonuç ne? Mal rejimi ile ilgili bir dava açabilmek için evliliğin bitmiş olması gerekir. Daha iyi anlaşılabilmesi için evlilik devam ederken, bir boşanma davası yokken eşler birbirine yönelik mallarla ilgili dava açamaz. Açarsa davası reddolur. Örneğin malı kaçırma durumundan şüpheleniliyor. Davayı kazandık, müttabiyi kaybettik. O zaman eşin önce boşanma davası açması gerekir. Boşanma davasından sonra mal rejimine yönelik dava açması gerekir. Ama o dava, boşanma davası bitmeden yine de mal rejimiyle ilgili dava sonuçlanmaz.
Tedbir.
Biz ona hukukta bekletici mesele diyoruz.
Bekle.
Boşanma davası boşanmayla sonuçlanırsa o mal rejimiyle ilgili dava ilerlemeye başlar. Yani uykudan kaldırılır diyeyim. Ben çok konuşmuş olmuyorum. Ee, evet. Esasında ana rejim Türkiye'de edinilmiş mallara katılma rejimi ama biz e, yine bunun üzerinden Asil'e soruyu yönlendirmek istiyorum. Edinilmiş mallara katılmada üçüncü kişilere karşı sorumluluk var.
Evet.
Şimdi karı koca bir mal edindik. Üçüncü kişilerin, biz hep karı koca arasındaki durumdan bahsediyoruz. Ama bu ülkede yaşıyorsak üçüncü kişiler var. Edinilmiş mallara katılma rejiminde üçüncü kişilere karşı sorumlulukla ilgili izleyenleri biraz aydınlatalım, bilgilendirelim.
Teşekkür ederim Ali abi. Şimdi yasa bu konuda şunu açık ve net olarak söylüyor. Diyor ki herkes kendi borcundan kendisi sorumludur kardeşim. Şimdi ben diyelim ki birisinden e, birisine on bin lira borcum var. Eğer bir on bin lira borcum varsa bu borcumu ben gidip kendim ödeyeceğim.
Evet.
Dolayısıyla her eş kendi borcundan üçüncü şahıs alacaklara karşı kendisi sorumlu. Hatta
Ya ben şöyle sorayım o zaman. Şimdi üçüncü şahıs e, şunu diyebilir mi?
evet.
Ya tamam, senin üzerinde bir mal mülk yok ama senin karı koca aranda, senin kocan üzerinde mal var. Senin yüzde elli hissen var. Ben sen borçlusun. Kocan üzerindeki maldan yüzde elli hissenden istiyorum diyebilir mi?
Hatta bir adım öteye götüreyim ben Ali abi sizin sorunuzu. Zaman zaman geliyor şimdi. Elinde bir tane senet var adamın. Diyor ki işte benim diyor Ahmet'ten diyor on bin lira alacağım var.
Var.
Ama Ahmet'in diyor üstünde bir şey kalmamış. Ama diyor hanımı zengin. Hanımın ekonomik durumu iyi. İşte E, hanımın üzerinde mallar da var. E, ondan alabilir miyiz? E, biz duyduk ki karı kocanın malı ortakmış. Ondan sonra işte
Zaten halk arasında da <laughs> yanlış bir şey vardır değerli izleyiciler.
<laughs> evet.
Ee, bize çok gelen özellikle yaşlılar karı kocanın malı ayrı değildir diyor.
Evet. Evet.
Üçüncülük kişilere karşı karı kocanın malı ayrıdır.
Ayrı, ayrıdır. Kesinlikle ayrıdır.
Onu bilelim.
Ondan sonra da biz tabii izah ediyoruz. Diyoruz ki senin alacağın kimden? Ahmet'ten. Ayşe'nin malından sen paranı alamazsın. Ayşe'nin malı ayrıdır. Ahmet'inki ayrıdır. Ha, bu ne zaman gündeme gelebilir?
Gelir. Tek tek açıklayalım.
İşte boşanma davası açılırsa az önce sizin dediğiniz gibi boşanma davası sonrasında mal rejiminin tasfiyesine taraflar giderse o zaman Ahmet'in Ayşe'nin malından bir alacağı varsa oradan sen diyebilirsin ki evet buradan Ahmet'in payına düşeninden ben de istiyorum.
Hatta dava aşamasında bile önlemini alabilirsin.
Alabilirsiniz.
Ayşe kocasına karşı boşanmadan sonra bir mal rejimi davası açmışsa, Ayşe borçluysa daha malları almadan, hak etmeden davanın üzerine.
Bu mümkün. Evet. Evet.
Tabii hak etme şartıyla.
Tabii. Oradaki hakkın üzerine bir haciz konulabilir. Şimdi sona erme anı ile ilgili olarak zaten Ali abi sen bu konuda açıklama yaptın.
E, öldüyse eşlerden birisi,
O, oldukça bu da tabii ki e, üçüncü kişi ne yapabilir?
üçüncü kişi
O ölen kişinin yani ölümle birlikte mal rejimi sona ereceğine göre e, o takdirde gidecek.
için,
Diyecek ki burada tasfiye payına düşen alacağı nedir? Mal rejiminin tasfiyesi sonrasında e, kırk bin liralık bir araba olduğunu farz edelim.
örneğin bir araba üzerinden örnek verelim Asil. Araba aldılar. Araba eşin şeyin üzerinde
Evet, diğer eşin üzerinde bir araba vardı.
üzerinde
Ondan sonra eş vefat etti. Netice itibariyle
diyelim ki Ayşe Hanım'ın da başka bir borcu var.
evet, Ayşe Hanım'dan alacaklı olan kişi şunu diyebilir.
Bu borcun arabayla alakası yok tabii.
Evet, tabii arabayla alakası yok ama vefat nedeniyle burada mirastan farklı bir şey konuşuyoruz.
Tabii.
Yani
Zaten bir bölü dördü eşin mirası, miras hissesi üzerine zaten şey koyabilir.
evet, zaten haciz koyacağız. Orada sıkıntı yok.
Ama miras hissesi bir bölü dört eşe düşen miras hissesi üçüncü kişinin alacağını karşılamıyorsa
Karşılamıyorsa bu, o takdirde ne yapacak? Diyecek ki burada edinilmiş mallara katılım rejimi sona erdirilsin. Oradaki araba üzerinde ayrıca bir de onun bir bölü iki hakkı var. Bu hakkından da yararlandırın. Netice itibariyle ondan sonra bölüşülsün diyecek.
mal ondan ke bölüşülsün. Diğer mirasçılar, burası çok önemli.
Evet, bu noktada alacaklı işte devreye girmesi gerekir ve oradaki edinilmiş mala katılım rejimi gereğince onun payı neyse o payı hesaplatacak. Diyecek ki bu para bana ödensin.
Burası çok önemli.
Son derece önemli. Alacak borçlar açısından e, önemli. Mal rejiminin tabii ki tasfiyesiyle ilgili sen bahsettiğin için hani orayı ben hızlı çok kısa geçelim o zaman.
Biraz da şey yapalım, evet.
Sona erme anı boşanma davasının açıldığı gün. Bu önemli. Şimdi Ee, burada zaman zaman karıştırılan konulardan birisi de şu. Devam eden borçlar var. En çok karşımıza çıkan olaylardan birisi o. Şimdi gitmişler bankadan kredi kullanmışlar. beş sene, on sene vadeli e, banka kredisi.
A bankasından on yıllık konut kredisi almışlar.
Şimdi somutlaştıralım.
Öyle edelim.
İşte kimin adına kullandılar? İşte e, Ahmet'in adına yüz bin liralık kredi kullanıldı.
Konut kredisi almışlar.
yüz bin liralık da örnek yine bir daire alındığını farz edelim.
Evet.
Ama eşler evlilik devam ederken daha bu kredinin ikinci yılında boşanma davası açıldı.
Boşanma davası işte.
Şimdi boşanma davası ikinci yılda açıldığına göre geriye daha Ahmet ne yapacak? sekiz yıl daha kredi borcu ödeyecek.
Kredi borcu ödeyecek.
Şimdi Ayşe diyebilir mi ki ben yüz bin liranın hepsi üzerinde yarısını istiyorum?
yüz bin liranın e, elli bin lirasını istiyorum diyemez.
Diyemez.
Daha borcu var.
Çünkü borç burada devam eden bir borç. O nedenle artık o gün itibariyle hesabı kesmek gerekir.
İki yıllık, iki yıllık e, yani evliler konut kredisi alınmış. iki yıl geçmiş boşanıyorlar. iki yıl süre içerisinde bankaya kredi taksidi olarak toplam ne ödenmişse onun yarısını talep edebilir.
Evet. Çünkü kazanç o.
Kazanç o.
Henüz daha öde, ödenecek borç var.
Daha orada ödenecek borç var.
Sonuç itibariyle e, borcu senede e, biz maldan yararlanalım. Bu da haksızlık olur.
Tabii bu adaletsiz, haksızlık olur.
Bu tabii Ahmet'e <laughs> haksızlık olur. Bu anlamda mal rejiminin ne zaman sona erdiği önemli. Yani basit bir konu değil haddizatında.
Değil.
Şimdi tasfiye ile ilgili olarak da mutlaka
Şu mal rejiminin Hüseyin'e geçtim ama mal rejiminin evet. Bunu şey yapalım, ben Hüseyin'e bir soru sorayım. dört dakikamız kalmış.
tabii buyurun. Buyurun.
on dakika. Şimdi Hüseyin'im, çok özür dilerim Asil. Yarıda kestik.
Rica ederim. Rica ederim.
Ee, şeyi unuttuk. Ee, elli dakika dediğini yönetmenin. Hüseyin'im, edinmiş mallara katılma rejiminde e, mal rejiminin sona ermesinde eklenecek değerler, denkleştirme, artı değerler, değerlerin belirlenmesi, aile konutu ve ev eşyaları konusunda bir şey derim. İsterse ev, aile konutu ev eşyalarından başlayalım bana göre. Takdir senin.
Ben orada hemen varırım yani. Hızlı gideceğim.
Tamam.
Edinilmiş malların edinilmiş malların hesabı yapılırken eşlerden birinin diğer eşin rızasını almadan bir sene içindeki normal mutat hediyelerin dışında e, yaptığı tasarruflar üçüncü kişiye haber vermek suretiyle e, bunun tekrar edilmiş mala e, ilave edilmesi talep edilebilir.
Beş dakikamız varmış. Onu unuttuk.
E, Diğer eşin edilmiş maldaki hakkını azaltmak kastıyla e, kasten yaptığı harcamalar e, buna e, tekrar geri döndürülür. Yalnız bunlarda üçüncü kişiye hep haber vermek lazım. E, sorumlu tutabilmek için. E, yine burada bir denkleştirme sorunu var. E, şimdi edilmiş mal diyoruz ama kişinin şahsi malı da var. Edilmiş mal kişinin üzerindeki, yani eşlerden birinin üzerindeki edilmiş mala şahsi maldan katkıda bulunmuş oluyor.
Mesela edinilmiş bir mal var Ahmet Bey'in üzerine.
Ama şahsi malından da ona katkıda bulunmuş alınırken.
Ee, Ayşe Hanım'ın babasından düşen mirastan katkı yapılmış.
Hem öyle hem öyle hem edilmiş mal Ahmet'in üzerinde ama Ahmet'in babasından da şahsi malın olarak buna katkıda bulunduğu zaman denkleştirilirken ileride biraz sonra artı değeri hesap ederken denkleştirme sorunu bu şekilde e, hallediliyor.
Anladım. Olabilir, ters olabilir.
Genel, genelde şöyle oluyor abi. Mesela bir kaba inşaat alıyorlar.
Evet.
Kaba inşaata yetecek kadar paraları var ama öbür taraftan da miras kalan bir malını satıyor mesela, içini işletiyor gibi.
Evet. Aynı şekilde, aynı şekilde. Şimdi burada en önemli konulardan birisi denkleştirme yaptıktan sonra artık değer. E, artık değer şöyle hesap edilir. Önce her eşe ait mallar ayrılır. Eşler birbirinde varsa mallarını geri talep ederler. Her bir eş üzerindeki kişisel mal ve edilmiş malların neler olduğunu belirlenir. Her eşin kişisel malı ile edilmiş malları arasında gerekiyorsa ekleme yapılarak denkleştirme yapılır. Yani biraz önceki bahsettiğimiz konu halledilir. Herkesin bu edilmiş malları üzerindeki aktifleri, pasifleri denkleştirdikten sonra herkesin üzerinde kalan edilmiş mal artık değer olarak kabul edilir ve diğer eş bu artık değerden yüzde ellisini birbirinden karşılıklı olarak talep hakkı etme çıkarıldıktan sonra, denkleştirme halledildikten sonra, değerlendirilme bunlar halledildikten sonra her eş diğer eşin üzerindeki e, artık değerden yüzde elli oranında pay talep etme hakkı e, doğar.
Şahsi mallar çıkarıldıktan sonra.
E, şimdi işte aile konutu üzerinde değinecek olursak, e, aile konutunda e, burada kanun hassas davranmış. E, eşler sağlıkları e, müddet boyunca belli bir konforu yakalamışlar ve bu hayatlarını devam ettirirken e, eşlerden birisinin ölmesi halinde diğer eşin mağdur olmaması açısından e, diğer mirasçılara karşı e, sağ kalan eşe aile konutunu e, kendisine verilmesini, e, mevcut ev eşyalarının kendisine verilmesini, özgürlendirilmesini talep edebilir.
Bir bedelle tabii.
Tabii e, karşılıksız olmaz. Bunu kendi miras hakkından e, karşılanmasını talep eder. Hatta kendi miras hakkı buna yetmiyorsa ayrı bir bedel ödenmek kendi şahsi mallarından.
Öncelik hakkı diyelim.
Ha, öncelik ön alım hakkı gibi bir şey.
Ön alım hakkı gibi bir şey.
Önce bunu bir talep etme hakkı var. Tabii isterse öncelikle. E, aynı düzeni devam ettirebilmesi açısından bu toplumumuzda da e, güzel bir olgu. Eski kanunumuzda eşlerden birisi bilhassa çocuksuz ölmesi halinde e, diğer eşin kardeşleri sanki yangından mal kaçırıyorcasına gelip evi gelip evdeki eşyaları sayım yapıyordu falan. Bunların önüne geçmesi açısından bunlar e, bu kanunumuza çok çok güzel olmuş.
Güzel bir şey, doğru bir şey ama değil mi?
Evet.
Yani e, şey açısından dediğin gibi e, eşlerin kendi çocuğu yok. Ahmet Bey öldü. Kadın e, e, dul kaldı, çocuksuz kaldı.
Ahmet Bey'in kardeşleri,
Hemen Ahmet Bey'in eşleri evi ver, şunu ver diye talep ediyorlardı. E, evet, konuyu
benim bu konuda anlatacaklarım
zaten yönetmen de kapatalım diyor. Tamam mı
O zaman bir, bir, bir
tamam.
Hüseyin'cim?
sonraki programda <laughs> devam edelim.
Ben e, artık zaman sınırlı kaldı. E, kusura bakmayın. Anlatacağımız konu çok önemli. Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili, gelecekle ilgili, hepimizin çalışmasıyla ilgili, eşle ilgili, çocukla ilgili ama ben şunu söyleyip programı bitirmek istiyorum. Bunu belirtmemiz lazım. Eşlerin birbirine mirasçı olmalarından bahsettik. Eşler aynı anda öldüyse, eşlerin hangisinin önce öldüğü tespit edilemez. Örneğin bir uçak kazasında, bir gemi batarak veya bir trafik kazasında giden eşler ikisi de aynı anda öldüyse veya hangisinin önce hangisinin sonra öldüğünü tespit edilememişse eşler birbirine mirasçı olamıyorlar.
Evet.
Eşlerin birbirine mirasçı olamamaları da biraz önce anlattığımız mal rejiminin tasfiyesi halinde önemli bir konu diyelim, bitirelim. Ee, başka bir programda buluşma dileğiyle, yeni bir konuda buluşma dileğiyle izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Allah huzur versin, sağlık versin.
Envato. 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 Envato.